Konuşan Bellek.
Merhaba değerli dinleyicilerimiz. Bugün stüdyomuzda yaratıcı drama konusunda sohbet edeceğimiz çok değerli bir konuğumuz var. Hoş geldiniz Doktor İhsan Metinnam.
Hoş bulduk.
Biraz sizi dinleyicilerimize tanıtmak isterim. Doktor İhsan Metinnam, Ege Üniversitesi Eğitim Fakültesi Sınıf Öğretmenliği Programı'ndan 2008 yılında mezun olmuştur. Lisansüstü öğrenimini Ankara Üniversitesi Eğitim Bilimleri Enstitüsü bünyesinde Yaratıcı Drama Yüksek Lisans Programı'ndan 2011 yılında, Güzel Sanatlar Eğitimi Doktora Programı'ndan da 2017 yılında mezun olarak akademik eğitim sürecini tamamlamıştır. Sosyal adalet ve eğitimde drama ilişkisi, eğitimde drama yoluyla kültürel temas alanlarında birçok konuda çalışmış, eğitimde drama, eleştirel perspektif, tarihi öncüler ve yaklaşımlar, gelenekler ve araştırmalarında, yöntem bilim gibi konularda çalışmalar yürütmüştür. Lisans ve lisansüstü düzeyinde drama dersleri yönetmiş, birçok ulusal ve uluslararası tiyatro, drama kongreleri ve eğitimde drama konularında seminerlerde, festivallerde katılımcı ya da eğitmen olarak yer almıştır. Çağdaş Drama Derneği'nin yönetiminde International Drama, Theatre and Education Association Yönetim Kurulu'nda ve Avrupa Drama Buluşmalarında atölye eğitmenliği ve grup liderliği yapmıştır. 2020'de Almanya'da göçmenlerle kültürel temas odaklı drama tiyatro alanlarında araştırmalar yapmıştır. Akademik alanda birçok makalesi ve kitabı bulunmaktadır. Doktor İhsan Metinnam halen Ankara Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi'nde öğretim üyesi olarak görev yapmaktadır. Kendisine akademik yaşamında ve uygulama alanlarında başarılar diliyoruz.
Merhaba değerli dinleyicilerimiz. Her şeyin bir şeyinden bugün sizler için eğitimde ve sanatta yaratıcı drama konusunu seçtik. Bu nedenle stüdyomuzda kıymetli konuğumuz Çağdaş Drama Derneği Genel Başkan Yardımcısı, aynı zamanda Ankara Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi öğretim üyesi Doktor Sayın İhsan Metinnam bizlerle. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. İnce davetiniz için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İyi ki buradasınız. Konu benim için çok kıymetli bir konu. Bir yaratıcı drama lideri olarak gerçekten değer verdiğim ve Çağdaş Drama Derneği'nin bu anlamda emeklerinin çok olduğunu bildiğim bir durum var. O yüzden sizi davet etmek benim için de bir ayrıcalık oldu. Sağ olun. Konumuza gelelim hocam. Konumuz nedeniyle yaratıcı dramanın bu eğitimde ve sanattaki işlevini Türkiye'de, ülkemizde biraz değinelim isterim. Dinleyicilerimiz açısından yaratıcı drama tabii ki yıllardır artık eğitim müfredatına girmiş bir disiplin olarak adlandırılıyor. Bu nedenle yaratıcı dramanın fonksiyonu ne? Biraz genel anlamda bize dinleyicilerimiz açısından bahseder misiniz?
Şuradan başlamak doğru olacaktır diye düşünüyorum.
Eğitimde drama dediğimiz zaman tabii insanların aklına Milli Eğitim Bakanlığı okullarında verilen bir ders geliyor önce insanların aklına. Bu dramanın yöntem boyutu diyebiliriz. Bir de dramanın kendisi bir sanatsal form aslında. Buna da disiplin boyutu diyebiliriz. Ve buradan hareketle de aslında eğitimde dramanın hem eğitimi hem de sanatı aynı anda bir araya getiren önemli bir bilim alanı, disiplin olduğunu söyleyebiliriz. Eğitim ve sanatı nasıl bir araya getiriyor drama? Şu şekilde bir araya getiriyor. Birincisi, belirlenen öğrenim hedefi doğrultusunda bu öğrenim hedefinin bir kurgusal dünya içerisinde, bir dramatik kurguya dayalı bir kurgusal dünya içerisinde nasıl işleneceği üzerine bir alan aslında drama. O anlamda katılımcıların hayal güçlerini ve yaratıcılıklarını sonuna kadar kullanmaları gereken bir süreç. Yani bunun yanında da yani buradaki yaratıcılık ve hayal gücünden bahsederken aslında sanatsal yaratıcılıktan da bahsediyorum. Böyle anlaşılabilir. Çünkü az önce söylediğim gibi bir dramatik kurgu inşası var bu süreçte. Dramatik kurguyu belki çok kısaca açıklayabiliriz. Dramatik kurgu aslında bir tiyatro metninin özellikle konvansiyonel anlamda ya da dramatik, klasik dramatik anlatı olan bir tiyatro metninin inşasında kullanılan bir aslında teknik diyebiliriz dramatik kurguya. Yani dramatik kurgunun bileşenlerini kullanarak bir tiyatro metni yazabilirsiniz. Bu bileşenler nelerdir? Rol, mekan, zaman, semboller, beden, dil, mod, atmosfer gibi şeyler. Biz bunları eğitim süreçlerinde kullanıyoruz ve öğrencilerle ister okul öncesinde öğrenciler olsun, ister yetişkin öğrenciler olsun. Bu arada sadece örgün öğretim sistemi içerisinde kullanılan bir yöntem değil drama. Aynı zamanda yaygın eğitimde de sıklıkla kullanılıyor. Hangi öğrenciyle olursa olsun aslında karşılıklı eğitmenle katılımcıların karşılıklı işbirliğine dayalı bir dramatik kurgu inşa ettikleri bir süreç, bir konu odağında. Söz gelimi ele aldığımız konu toplumsal önyargılar diyelim ki. Ve bu toplumsal önyargıları nasıl ele alabiliriz dramayla? Şu şekilde ele alabiliriz. Söz gelimi geleneksel masalları ele alabilirsiniz. Geleneksel masallar genelde toplumsal stereotipleri, yani toplumdaki insanlara yönelik zihnimizde inşa ettiğimiz ön yargılar ya da basma kalıp yargıları besleyen bir özellik taşırlar geleneksel masallar. Geleneksel masalları alıp onların daha eleştirel bir versiyonunu aktarabilirsiniz katılımcılara. Bunu yaparken de bir ön metin oluşturmanız gerekir. Çünkü yazılı bir metne dayalı hareket etmezsiniz dramada, klasik tiyatroda, konvansiyonel tiyatroda olduğu için. Şimdi sürekli de konvansiyonel kavramını kullanıyorum. Dinleyenler kusura bakmasınlar. Çünkü conventional'ın Türkçe karşılığı geleneksel oluyor. Geleneksel tiyatro dediğimiz zaman da bizim geleneksel tiyatro formlarımız anlaşılıyor. Karagöz Hacivat gibi, Meddah gibi, işte Kavuklu ve Pişekar gibi.
Evet.
O yüzden doğrudan konvansiyoneli kullanmayı tercih ediyoruz genelde alanda çalışan insanlar olarak. Konvansiyonelden kasıt şu, üzerinde anlaşılmış ilkeler demek konvansiyon aslında. Konvansiyonel de yani tiyatronun belli, sabit bir yapılış biçimi anlamına geliyor.
Yani aslında Aristoteles'in Poetika kitabından çıkarılmış bir takım ilkeler var. Onlar doğrultusunda yapılan tiyatro diyebiliriz konvansiyonel tiyatroya. Ve konvansiyonel tiyatroda da genelde metin odaklı bir prodüksiyon vardır, üretim süreci vardır. Drama süreçlerinde ise doğaçlama temel tekniktir. Doğaçlama bildiğiniz gibi ya çok az hazırlıkla ya da hiç hazırlık yapmadan bir rolü canlandırma süreci olarak tanımlanabilir. Bu neyi getiriyor peki? Yani anlık, şimdi ve burada yaşanan bir tiyatro deneyimine dönüşmesini getiriyor aslında işlenen dersin. Bu da çok önemli bir şey. Çünkü klasik ya da geleneksel olarak adlandırılan eğitimde bilirsiniz öğretmenin bir kürsüsü vardır sınıfta ve öğrenciler de tıpkı tiyatrodaki seyirciler gibi karşısında otururlar. Aslında konvansiyonel tiyatro ile geleneksel sınıf ortamının arasında çok güçlü bir ilişki vardır mekansal anlamda. Birbirlerine çok benzerler. Bugün tabii en yaygın biçimde tiyatroyu deneyimlediğimiz mekanlar genelde İtalyan çerçeve sahne dediğimiz mekanlardır. Bildiğiniz gibi seyirci olarak gelirsiniz, oturursunuz, ışıklar söner, sahnenin ışıkları yanar ve dördüncü duvar dediğimiz duvar oluşur. O duvar görünmezdir ama oradadır biliyorsunuz ışıklar yandığı zaman, sahnenin ışıkları yandığı zaman. Sınıfa baktığımızda seyircilerin yerine öğrenciler geçer geleneksel eğitimde ve oyuncuların yerine de öğretmen geçer.
Öğretmen geçer, evet.
Ve yine konvansiyonel tiyatro deneyiminde seyircinin hiçbir dahli yoktur oyuna bilirsiniz. Yani karanlıkta ve sessiz bir biçimde sahnede olan biteni izlerler. Ve oyuncular da sanki seyirciler orada yokmuşlar gibi performanslarını gerçekleştirirler. Bu geleneksel eğitimde de böyleydi aslında geçmişte. Yani öğretmen sanki öğrenciler orada yokmuş gibi bilgiyi aktarırdı. Ve dramanın bunu dönüştürdüğünü söyleyebiliriz. Çağdaş tiyatro yaklaşımlarına baktığımız zaman orada da mesela katılımcılığın önemli olduğunu görürüz. Bugün biraz evet bu halden filan da bahsedeceğiz.
İnteraktif.
Bu hal mesela modern anlamda tiyatroya katılımcılığı getiren kişi olarak görülebilir ve dramanın da çok kritik beslendiği kaynaklardan bir tanesidir. O anlamda çağdaş tiyatrodaki kırılmaların ya da dönüşümlerin çağdaş eğitime de yansıdığını söyleyebiliriz. Yani buradaki çağdaş sözcüğünü daha çok post yapısal, postmodern anlamında kullanıyorum. Yani çünkü o anlama geliyor. Postmodern edebiyat, işte modern edebiyat, işte modern eğitim, postmodern eğitim, modern tiyatro, postmodern tiyatro ya da dramatik tiyatro, postdramatik tiyatro ayrımını vurgulamak için çağdaş kavramını kullanıyorum. O anlamda çağdaş tiyatrodaki kırılmalarla çağdaş eğitimdeki kırılmalar birbirine çok benziyor. Seyirciyi katılımcı kılan bir anlayış var, ortak anlayış var. Dramada aslında sınıf içerisinde dramatik bir atmosfer oluşturarak öğrencileri role girmeye çağırıyor aslında. Yani şimdi hepimizin bugün izlediği diziler, filmler aslında benzer bir mantıkla kurgulanıyor eğer dramatik yapıdalarsa. Kahramanın yolculuğu diye Dan Harmon'ın bir şeyi var, formülasyonu var. Bir öykünün nasıl işleneceği ya da bir senaryonun nasıl yazılacağı ile ilgili. O şeyde kahramanın yolculuğunda şöyle bir şey vardır. Kahraman maceraya çağrılır. Maceraya çağrı vardır. Önce reddeder, buna direnç gösterir. Ancak sonrasında bir mentörle tanışır, bir rehberle tanışır ve o maceranın içerisine dalmaya istekli olur. Şimdi öğrenciler de genelde ilk başta direnç gösterirler öğretmenin bu çağrısına.
Çünkü kimse eğer profesyonel değilse rol süreçlerine dahil olmak konusunda çok istekli değildir.
Değil.
Olmaz. Ondan sonra bunun tabii birçok farklı nedeni olabilir. Sosyal, kültürel ya da bireysel anlamda işte özgüvensizdir, ailesi çok demokratik değildir, çok söz hakkı vermiyordur, utangaçtır gibi gibi.
Tabii kişilik özellikleri de etkili hocam.
Evet, kesinlikle. Burada tabii öğretmen bazı dramatik teknikleri kullanarak öğrencinin sürece etkin bir biçimde dahil olmasını sağlayabilir ki bunlardan bir tanesi yine bugün Dorothy Heathcote'dan bahsedeceğiz. Öğretmenin role girmesi tekniği. Bu teknik neden önemli? Çünkü az önce bahsettiğimiz geleneksel eğitim anlayışında öğretmen, öğretmen olarak sınıfta, öğretmen kimliğiyle sınıfta kendini temsil ediyordu. Ama Heathcote'un öğretmenin role girmesi tekniğiyle beraber öğretmen öğrencilerle bir kurgunun içerisinden konuşmaya başlıyor artık. Şimdi bu geleneksel masallar meselesini buraya bağlayabiliriz isterseniz.
Evet.
Geleneksel masalları bir ön metne çevirmek ne demek? Aslında ön metin yeni bir mesele değil. Antik Yunan'dan beri kullanılan bir şey. Prolog dediğimiz şey. Sonrasında Brecht'le beraber modern zamanlarda bir geri dönüş yaşıyor. Bunları neden söylüyorum? Günümüzde eğitimde drama alanında çalışanlar birazcık böyle hafife alınabiliyor. Özellikle tiyatroyu sanat anlamına icra eden alan uzmanları ya da işte oyuncular, dramaturglar ya da dramatik yazarlar tarafından.
Öyle demeseydiniz hocam.
Yani olsun.
<laughs> İyiydi.
Yani bunu tatlı bir sitem olarak düşünebiliriz.
Evet.
Yani dramanın tiyatroyla çok güçlü bir bağ olduğunu vurgulamak için aslında bunları söylüyorum. Yani bu bilgileri aslında eğitimde dramanın tiyatroyla çok güçlü bir bağı olduğunu vurgulamak için söyledim. Ve bu ön metin yine eğitimde drama alanında da özellikle 75 civarında başlıyor ve 80'lerden sonra da iyice yerleşiyor. Heathcote'yen metodoloji dediğimiz şey, yani Dorothy Heathcote'un öncülüğünü yaptığı drama anlayışı yerleşiyor alana ve Heathcote'da bir ön metinden hareketle, ki ön metin nedir aslında? Genel anlamda hikayeyle ilgili yüzeysel bilgi veren bir metindir. Kimler var burada? Aralarındaki genel ilişki nedir? Ve temel çatışma nedir? Şimdi çatışma çok önemli. Heathcote'un bir kavramı var. Üretken gerilim diye. Bu çok önemli bir kavram. Bir okul ortamını düşünelim. Okul ortamı gerçekten dramatik anlamda, tiyatral anlamda çok üretken bir ortam aslında. Ve herhalde siz hak vereceksinizdir. Siz de yani tiyatro alanından gelen birisiniz, dramaturgsunuz. Bir öyküyü öykü yapan onun çatışmasıdır aslında. Oradaki dramatik gerilimdir. Tıpkı Mary Shelley'nin Frankenstein romanını hatırlayalım. O romanda Doktor Frankenstein ne yapar? Mezarlardan topladığı insan bedeni parçalarıyla bir insan oluşturur ve onu bir tür enerjiyle hayata döndürmeye çalışır. Gerilim bir dramatik kurgu için aynı anlamı taşır aslında. Yani ham bir malzeme vardır önümüzde. O ham malzemeye aslında bir elektrik veririz, bir yaşam enerjisi veririz. Gerilimle beraber artık canlanmaya başlar, dramatik kurgu işlemeye başlar. Ve demiştim ya az önce, insanlar bazen role girmek konusunda çok gönüllü olmayabiliyorlar. Ama insanlara role girecekleri bir gerekçe verirseniz o zaman role girmek istiyorlar. Bu gerekçe aslında Shakespeare'in Hamlet eserinde de var. Bu gerekçe Kral Oidipus'ta da var, Sofokles'in eserinde. Bu gerekçe nedir? Kahramanın eyleme geçmesi için ihtiyacımız olan gerekçe. Şimdi Hamlet'te ne vardı? Babasının ona doğal yollardan öldüğü söyleniyordu. Ama Hamlet'in içini bir şüphe kemirmeye başlıyordu.
Ve ardından babasının aslında doğal yollardan ölmeyebileceğini düşünmeye başlıyordu. Ve bunun peşine düşüyordu. Gerçeği araştırıyordu. Şimdi Hamlet'in yerine kendimizi koyduğumuzda herhalde biz de bu şüphenin peşinden giderdik. Burada bahsettiğim güçlü gerekçe bu. Nasıl ki Shakespeare Hamlet yoluyla seyirciye özdeşim kurabileceği böyle güçlü bir gerekçe evet sunabiliyor.
Sunabiliyor.
O zaman bizler de drama öğretmenleri olarak çocukların, gençlerin ya da yetişkinlerin role katılmaları için onların bağ kurabileceği ve role dahil olabileceği güçlü bir gerekçe sunmalıyız onlara.
Evet. Dramatik etki yaratacak. Çocukların çatışmayı öğrenmesi burada çok daha önemli sanırım. Yani biz o yapıya çocuğu sokmadan önce çatışmanın ne olduğunu hem yaparak, yaşayarak öğrenmesi lazım. Hem de bunun gerçekten bu tarz somut örneklerle herhalde eğitmenlerimiz tarafından veriliyor olması lazım, değil mi hocam?
Çok çok doğru.
Çatışma çok değerli.
Öncelikle zaten dramatik sanat formunun ama eğitimde dramadaki kullanım biçimiyle öğretilmesi gerekiyor öğrencilere.
Evet.
Bununla tanışmaları gerekiyor. Rol nedir? Bunun yanında odak nedir? Mesela bir dramatik öyküde çatışma nedir?
Tabii.
Gerilim nedir? Mekan nedir? Zaman nedir bir dramatik kurgu için? Semboller nelerdir? Bunları kullanma becerisini öğretmek. Sıradan birisine, tırnak içinde sıradan birisi diyorum. Yani sanat alanında profesyonel olmak için yetiştirilen biri değil burada kastettiğim.
Değil.
Herhangi birisi. Onun böyle bir beceri kazanması her yönden onu geliştiren bir şey. Yani toplumdaki olaylar aslında bir dramaturgun gözüyle değerlendirilmesi gereken olaylar.
Evet.
O yüzden ben hep şunu söylerim. Yani ben sanat eğitimcisiyim. Yani hem sanatla ilgileniyorum hem eğitimle ilgileniyorum. Kesinlikle dramaturjik okuryazarlık dediğimiz bir kavramın eğitim sistemine daha girmesi gerektiğini düşünüyorum.
Girmesi lazım.
Böylece konuları daha eleştirel, daha bilinçli, daha akla dayalı, somut verilere dayalı değerlendiren yurttaşlar yetiştirebiliriz diye düşünüyorum. Dramanın birinci büyük gücü buradan geliyor.
Kesinlikle.
Diğer büyük gücü ise bizi iki dünya arasında bırakmasından geliyor. Buna biz metaksis diyoruz. Şimdi bu kavramlar yabancı gelebilir ama gündelik yaşamda hep bu durumu yaşıyoruz aslında.
Yaşıyoruz, evet.
Şimdi az önceki bu geleneksel masallar örneği yerine ben başka bir örnek vereyim isterseniz.
Tabii.
Atina'da bir kongreye katıldım geçen hafta. Bir drama tiyatro kongresine.
Hı hı.
Orada dünyaca ünlü drama eğitmenleriyle atölyelere katılma fırsatı buldum. Bunlardan bir tanesi Macar kökenli ama şu an Norveç'te Bergen Üniversitesi'nde dünyanın en saygın drama öğretmenliği bölümlerinden bir tanesinin başkanı olan Adam Shiboli'nin atölyesiydi. Kendisi süreçsel drama dediğimiz bir yaklaşımı çalışıyor. Orada en genç Nobel Barış Ödülünü alan Malala adlı Pakistanlı ya da Afganistanlı bir genç kızın hikayesini paylaştı bizimle. Nasıl geliştirdi peki sanatsal formu? Öncelikle oturduk. Biz de bir beyin fırtınası yaptı. Dedi ki genç bir insanın sosyal anlamda değişip dönüşmesi için ne gerekir? Onu neler etkileyebilir? Orada hepimiz bir şeyler söyledik. Kitaplar olabilir, şarkılar olabilir, Rol modeller olabilir. Ardından projeksiyonla tahtaya Malala'nın fotoğrafını yansıttı ve Nobel Barış Ödülü'nü aldığı andaki aslında konuşmasından bir kare olduğunu söyledi bunun. Sonra aramızdan birini seçti. Daha doğrusu gönüllü olan biri var mı diye sordu. Aramızdan birisini Malala rolüne soktu ve o konuşmada fotoğraftaki form neyse o şekilde donmasını söyledi. Fotoğraftaki form da sağ eli havada, kürsüde öne doğru hafif eğilmiş bir fotoğraftı.
Donuk imge yaptı.
Evet, bir donuk imge yaptırdı. Sonrasında Malala'nın gerçekten o törende yaptığı konuşmayı eline verdi. Bize de dedi ki hemen burasını bir konferans alanına dönüştürün. Yani onun Nobel Barış Ödülünü aldığı andaki konferans alanına dönüştürün. Şimdi dikkat ettiyseniz yavaş yavaş aslında kurgusal dünyaya doğru giriyoruz.
Evet.
Role doğru giriyoruz. Bu mesela klasik anlamdaki tiyatro gibi işte sen şimdi bu rolü oynuyorsun, sen şimdi bu rolü oynuyorsun gibi didaktik ve mekanik işleyen bir süreç değil.
Değil.
Sabır isteyen, yavaş yavaş ilerleyen bir süreç. Hemen konferans düzeni aldık. Sandalyelerimizi ona göre düzenledik. Konuşmasını yaptı roldeki kişi. Donuk imgeyi bozdu. Konuşmasını yaptı. Sonrasında bizden de görüşlerimizi aldı. Konferansa gelen işte UNESCO temsilcisi, UNICEF temsilcisi gibi. Böyle olduğu zaman çok daha doğal role giriyorsunuz. Bu birincisi. Yani rolde olduğunuzu hissetmeden aslında kendi düşüncenizi söylüyorsunuz ama bir başkasının, yani bir başkası olarak bunu söylüyorsunuz. Bir başkası olarak bunu söylemek ne demek? Şimdi ben orada hem İhsan olarak bulunuyorum ama bir yandan da bir oyunun içerisindeyim, bir rolün içerisindeyim. Diyelim ki UNESCO Başkanı olarak konuşuyorum. Bu ikili bir durum oluşturuyor. Yani gerçek benle roldeki ben arasında bir salınım ya da arada kalma durumu, gidip gelme durumu.
Bağ kuruyorsun.
Buna metaksis diyoruz. Bu gündelik yaşamda da olan bir şey.
Evet.
Ve dramanın en güçlü olduğu noktalardan bir tanesi de bu. Çünkü roldeki kişinin söylemesi gerekenlerle sizin gerçek kişiliğinizin düşündükleri her zaman aynı olmayabiliyor.
Peki bu kreatif bir durum yaratmıyor mu işte? Zaten o yüzden yaratıcı drama olmuyor mu? Yani o yüzden siz oradasınız.
Evet.
Bir kurgu yapıyorsunuz ve anında o kreatif gelişim başlıyor. Sürece empatiyle dahil olmaya başladığınız andan itibaren.
Çok doğru. Kesinlikle yaratıcılık burada her zaman devrede, hayal gücü.
Hı hı.
Çünkü anlık hayal etmek zorundasınız.
Anladım.
Şimdi ve burada hayal etmek zorundasınız. Az önce demiştim ya, şu an burada yaşanan bir tiyatral deneyim olarak vuku buluyor, meydana geliyor drama süreçleri.
Evet.
O anda onu üretmek zorundasınız. Yani öyküyü o anda geliştirmek zorundasınız. Sahneyi o anda tasarlamak zorundasınız. Yani aslında şunu söyleyebiliriz. Bunu da Pam Bowell ve Brian Hipp adlı uzmanların süreçsel drama ile ilgili bir kitabı var. Oradan yola çıkarak söylüyorum. Onlar dört parçalı düşünme stratejisi diyorlar buna dramada. Yani hem oyun yazarı olarak, hem oyuncu olarak, hem yönetmen olarak, hem de öğrenci ya da öğretmen olarak süreci düşünüyoruz ya da tasarlıyoruz.
Düşünüyoruz.
Ama buna dramaturgu da ekleyebiliriz bu arada. Dramaturg düşünmeyi de ekleyebiliriz. Çünkü anlık tasarlıyorsunuz her şeyi.
Evet.
Bu da tabii yaratıcılığınızı çok yoğun kullanmanızı gerektiriyor.
İmgelemine giriyoruz. Yani biz dramaturjide bunu yapıyoruz. Yazarın o hayal gücüne girip yapım dramaturji sürecinde biz bunu yaşıyoruz ve oradaki yapıyı tamamen onun imgelemi, hayal gücü üzerinden o empatiyi kurarak yapıyoruz. O düzenlemeleri. Bizde de böyle.
Hı hı.
Aynı şey aslında sizde de onun imgelemini, onun hayal gücünü, onun çok tanımasanız da o kurgu dünyasına ya da var olan o kurgunun içine dahil olma sürecini yaşıyorsunuz.
Hı hı.
Doğaçlamanın güzel tarafı bu değil mi? Zaten yaratıcı dramayı drama yapan şeylerin içinde bu süreç var.
Hı hı.
O doğaçlama süreci var. O yaparak, yaşayarak sürece dahil olma, öğrenme. Yani o sürecin içinde o kadar çok şey var ki öğreniyorsunuz, sanatsal, estetik bir sürecin içine dahil oluyorsunuz. Aynı zamanda o deneyimleme, dediğiniz gibi empati yoluyla bizim o bilişsel yetilerimizin, iletişim gücümüzün bu bağlamda etkileşim içerisinde güçlenmesini sağlıyor. Yani çoklu kazanımı olan bir disiplin. Bu bağlamdan baktığımızda da hocam biraz o kısmına girelim mi? Yani yaratıcı dramanın bireysel gelişime katkısının, şimdi çocukluk yaşlardan İngiltere'de tabii bu oturmuş bir yapı. Küçük yaşlarda biz geleceğin aslında bireylerini hem drama aracılığıyla yetiştirmiş oluyoruz, hem tiyatro izleyicisinin sanat bakışını, estetik algılarını geliştirmiş oluyoruz. O bireysel yetilerini katkı sağlamış oluyoruz. Dolayısıyla bu bireyi yetiştirmede de modellemede de çok etkili değil mi? O bireysel yolculuğun, kişilik yolculuğunun gelişimine kazanımları da çok büyük.
Hı hı. Kesinlikle öyle. Yani hem bireysel düzeyde hem toplumsal düzeyde çok büyük katkıları olan bir araç. Bireysel düzeyde kişinin kendini ifade etme becerisini, az önce söylediğiniz gibi empati becerisini, farkındalığını, sosyal duyarlılığını geliştiriyor. Ama aynı zamanda başka katılımcılarla etkileşime geçmesini sağladığı için de toplumsal duyarlılığını ya da bir topluma ait olma duygusunu da geliştiriyor. İyi bir yurttaş yetiştiriyor drama, sanat kültürü olan bir yurttaş yetiştiriyor ve kendini gerçekleştirmiş bir birey yetiştiriyor aslında.
Buradan baktığımızda çok daha kıymetli toplumsal açıdan. Çünkü günümüz ebeveynleri gerçekten çocuklar için çok endişeleniyor. Yaratıcı drama da bu bağlamda tabii çocuğu modelleyen iyi bir aslında rol model araç diyelim. O yüzden de önemli. Değerli hocam, Çağdaş Drama Derneği'nden biraz da bahsedelim. Ne dersiniz?
Hı hı.
Çok büyük bir misyonu var çünkü eğitim sürecine dahil olması, üniversitede yüksek lisansların açılması gibi değerli akademisyenlerimizin çok büyük emekleri var.
Evet.
Buradan da Çağdaş Drama Derneği'nin değerli hocalarından rahmetli Profesör Doktor Ali Öztürk'ü analım. İncisan Profesör Doktor değerli hocamız, Çağdaş Drama Derneği kurucusu. Onları rahmetle analım. Çok büyük emekleri var. Bu bağlamda tabii siz de bu bayrağı elinize almış devam ediyorsunuz bu süreçte.
Hı hı. Hı hı.
Tabii çok büyük bir misyonunuz var.
Evet.
Şimdi neler yapıyorsunuz? Biraz ondan bahsedin, sonra programımızın sonuna yaklaşıyoruz.
Evet. Hocalarımı ben de rahmetle anıyorum. Çağdaş Drama Derneği 1990 yılında kurulmuş bir dernek. 5 Mart 1990'da bir grup akademisyen, sanatçı ve eğitimci tarafından kurulmuş. Ve amacı dramayı toplumsal yaşamda, eğitimde ve tiyatroda bir yöntem ve disiplin olarak tanıtıp yaygınlaştırmaktır. Ve bununla ilgili çeşitli faaliyetler düzenler Çağdaş Drama Derneği. Bu faaliyetlerden bir tanesi eğitmen yetiştirme programıdır. Çünkü Türkiye'de henüz bir drama lisans programı yoktur, öğretmenlik programı. Yıllardır bu boşluğu gidermektedir ve milli eğitim sisteminin drama öğretmeni ihtiyacını karşılamaktadır. Ulusal ve uluslararası kongreler, bilimsel toplantılar düzenler. Bunun yanında farklı kamu kuruluşlarıyla, diğer demokratik kitle örgütleriyle işbirlikleri yapar. Yani kimin ücretsiz bir drama desteğine ihtiyacı varsa Çağdaş Drama Derneği'ne başvurur ve biz dernek olarak mümkün olduğunca Türkiye'nin her yerine herhangi bir ayrım gözetmeksizin drama hizmeti veririz.
Eğitmenlerimizi oralara göndeririz. İnsanların ve toplumun yararına çalışırız. Bunun yanında basın yayın faaliyetlerimiz de vardır. Drama kitapları basarız. Türkiye'nin tek hakemli ve bilimsel dergisi, belki dünyada da 2-3 dergiden biridir. Yaratıcı Drama dergisini çıkartıyoruz. Bunlar aklıma ilk gelenler açıkçası ve bu yolda da çalışmaya devam ediyoruz.
O süreli yayınlarınızı takip etmek gerekiyor. Çok değerli orada akademik çalışmalar da var.
Çok teşekkürler.
Çok sevdiğim, benim de takip ettiğim bir dergidir. Çok teşekkür ediyorum katılımlarınız için hocam. Tabii süremiz böyle sınırlı olunca konu çok.
Hı hı.
Yani biz dramaya başlayınca bunu bir seri sohbet olarak aslında gerçekleştirelim isterim.
Hı hı.
Sizi tekrar stüdyomuzda görmekten mutluluk duyarız. Yine bunu ikinci versiyon olarak devam ettirelim.
Ben çok teşekkür ederim. Kusura bakmayın, zamanı çok ekonomik kullanamadım. Herkese saygılarımı sunuyorum.
Çok güzel kullandınız. Çok güzel kullandınız. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Değerli dinleyicilerimiz, bize ayrılan sürenin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bu nedenle programımızda emeği geçen ekibimizi sizlere tanıtmak isteriz. Ses kayıtta Ayşe Koyuncu, teknik yapımda Mehmet Acar, yapımcımız Zehra Nuhoğlu, programı hazırlayan ve sunan ben Vildan Durdağ. Haftaya pazartesi TRT Radyo 1'de Konuşan Bellek'te sizlerle olmayı bekliyoruz. Teşekkür ederiz katılımlarınız için. Hoşça kalın. Belleğiniz bilgiyle olsun. Mutlu kalın.
Konuşan Bellek.